Hava geçirmezliği, kablo ve boruların sızdırmazlığı. Oda tarafı kaplamasında mümkün olduğunca az delme işlemi gerçekleştiğinde, ahşap iskeletli yapılardaki binalar daha hava geçirmez olmaktadır. Şalter, priz ve havalandırmalar için ne kadar az ve ufak aralık bırakılırsa, o kadar iyi hava sızdırmama olayı gerçekleşir. İlk önce plakalar arasındaki birleşme yerleri uygun yapışkan bant ile mühürlenir. Köşeler için özel bir yapışkan bant vardır. Güneşten koruma veya ısı algılama kablosu için geçiş yerlerinde delik açarken aşağıdakilere dikkat edin. Sızdırmazlık malzemesine yer açmak için köşelerde yeterli mesafe bırakın. Daha sonra kablo bir kablo sızdırmazlık contasıyla mühürlenmelidir. Aynı şekilde büyük delme işlemleri için bu boru kovanı gibi uygun conta bileziğine ihtiyaç vardır. Tesisat iletimleri en iyi tesisat alanı aracılığıyla gerçekleştirilir. İç duvar ve buhar bariyeri arasında bir katman ile. Bu alan boru tesisatı uygulandıktan sonra gerçekleştirilir. Oraya çıtalar yerleştirilir ve daha sonra hazır duvar yüzeyleriyle kaplanır.
Böylece hava sızdırmaz yüzeylerin içe işlemesi en aza indirgenebilir. Özet: İç perdeler mümkün olduğunca hava geçirmez bir şekilde nasıl kalabilir? Plakalar arasındaki birleşme yerlerini sıkı bir şekilde yapıştırın. Kablo ve boruların geçiş yerlerinde köşelerde yeterli mesafe bırakın. Uygun çapta sızdırmaz contalar kullanın. Ve içeriği hava geçirmez olarak tutmak için tesisat yüzeyi buna yardımcı olmaktadır.